Merhaba sevgili seyirciler. Ben Selin Özkök Karacehennem, evlilik, aile, ilişki terapistiniz, yaşam koçunuz, her günkü dert ortağınız. Her gün biliyorsunuz bir ile bir kırk beş arasında bunu canlı olarak yapıyoruz bugün olduğu gibi. Akşamları sekize çeyrek kala ile sekiz buçuk, hafta sonları da saat dörtte cumartesi ve pazar günü bir kere olmak üzere tekrar var. Bir de sabaha karşı var her gün tekrar. dörde çeyrek kalayla dört buçuk. Epeyce şey saat ezberlemesi kolay değil ama işte bu şekilde zaten biliyorum beni seyredenler bu tarihleri gayet net ve seçik biliyorsunuz. Canlı yayın alacağım, telefon alacağım. Bağlanacaksanız bir an evvel telefonlara başlayın. Çünkü sonra üzülüyorsunuz, beni de üzüyorsunuz. Bir türlü size bağlanamadım Selin Hanım diyerekten. Evet, ben konuşa durayım o aralarda. Tabii hala bu kadar yağmur yağmasına rağmen biliyorsunuz susuzluk devam ediyor. Bizim telefon numaralarımızı da söyleyeyim isterseniz. sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz altı altmış bir altmış bir, evlilik sanati et elmax nokta com nokta tr. Telefonumuz hazır. Su yarım kaldı. <laughs> Çok dikkat, suları harcamayın. Alo.
Merhaba Selin Hanım.
Merhaba canım, buyur.
Nasılsınız?
Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Buyurunuz.
Ee, ben size düzenli olarak her gün seyrediyorum. Çok beğeniyorum.
Ha canım, çok mersi.
Çok başarılısınız.
Çok teşekkür.
Ee, benim bir problemim var. Yalnız bunu kendim çözmeye çalıştığım halde çözemedim.
Hmm. Nedir problemi?
Ben yirmi senelik evliyim.
Aha.
on sekiz yaşında bir kızım, dokuz yaşında bir oğlum var.
Hı hı.
Eşim evlendiğimiz günden beri kumar oynuyor.
Senden evvel yani.
Yani benden daha önce çocukluğunda başlamış.
Başlamış. Oo.
Ben evlendiğimizde biz tanışarak, konuşarak evlendik.
Hı hı.
Ya evlendiğimde bilmiyordum.
Ama
Daha sonra, çocuğum olduktan sonra öğrendim. Hala devam ediyor.
para kaybet.
Birkaç defa iflas etti.
Oo, bu yüzden
Evet, bu yüzden. Yani kumar borcunu ödeyemediği için arabaları vardı, sattı. Ee, bir on sene falan bir ara verdi. Oğlum olduktan sonra.
oynamadı.
Evet, o, yani oynamadı ya da oynadı ben bilmiyorum. Ee, yani bir borç konusu olmadı bir on sene içerisinde.
Evet. Evet.
Ee, işi çok düzgündü, iyi bir holdingde çalışıyordu.
Daha sonra işte şirket falan kurdu, bir şeyler oldu. İflas etti de değil aslında. Para çekmiş işte. Ee, ödeyememiş.
Yazık.
Ödeyemeyince şirketi devretti.
Evet.
Ee, bu arada çalıştığı yerden de ayrıldı.
Yazık. Yazık.
Ee, şu anda dört senedir işsiz.
Of, dört sene çok fazla.
Çok fazla.
Niye? Ne yapıyor?
Ee, bir iş arayışı içerisinde değil.
Oo.
Artık meslek haline getirdi.
Ah, çok üzgünüm.
Yani sürekli geceleri gidip sabahları gelmeye başladı. Bu yüzden çok büyük kavgalarımız oldu.
Ka- e, nasıl geçiniyorsunuz? Nasıl?
Yani nasıl geçiniyoruz? Kazanırsa geçiniyoruz.
Ama işte bu tam tipik bir kumar hadisesi. Bu önceleri bazı insanlar doğuştan e, kumara, içkiye meyyal. Dolayısıyla bunu öyle kabul edelim. Ama e, psikolojik boşluk diyeceğim ama bu şimdi artık hastalık durumuna girmiş. Yani kumar bir yerde alışkanlık, içki gibi bırakamıyor.
Evet.
on sene ara vermiş, belki o aralarda onu kompanse edecek, yerine geçebilecek, ona huzur veren, e, tatmin eden bir takım işleri vardı. Belki oğlunuzun doğuşuydu, bilmiyorum. Ama şu andaki durum bence çok çok yazık bir şekilde. Yani bu çok kötü.
Ben, evet sözünüzü kesiyorum ama ben yani bu dört sene içerisinde depresyona girdim.
Hayır, rica ederim. Tabii canım.
Bir buçuk sene depresyon tedavisi gördüm.
Vay evlat.
Şu anda iyiyim, yani ilaçlarımı kullanmaya devam ediyorum. Şu anda yani çocuklarımı da toparladım.
Nasıl kurtaracağız?
Ben kendim hasta